Ay. Lan ben kalkıp su içeceğim ya. O ne lan? Portal. Hayır, suyumu içmeden olmaz. Aa. O. Öldüm la. Hayat bu kadar mı? Yok, ölmemişim. Kafam ağrımış bir çek. Neyse bir yürüyeyim. Olamaz. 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 Bir dakika, düşündüğüm şey olmasın. İnanamıyorum. Ben bitkiler ve zombilerdeyim. Lan koş, şurada ev var. Oraya gidelim. Ne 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 ne. Efra open the door. Aman tanrım, kapı kolunu kırdım. Olamaz, bu evin sahibi bana ne diyecek? Kesin yine kapı kolu açacak. Beyin. Ananı, ben gizli gizli kaçayım. Beyin istiyormuş lan. Neyse, şimdi özel formuma dönüşeceğim. Kırmızıyla morun karışımı. Vah! Evet, bu daha iyi. Şimdi öldün zombi. Vata! Neyse, normal formuma döndüm. Ezik zombi. Hey hey. Aha, yine portal açıldı. Zıppi. Ve o. Ne yatağım yatağım, güzel yatağım.